Birini öldürmek için illa silah kullanmanıza gerek yok. Mesela diyelim ki evlisiniz ve eşiniz evde sizi bekliyor. Akşama kadar bekliyor böyle. Temizliğini yapıyor, yemeğini yapıyor, kokusunu sürünüyor, üstünü giyiniyor, güzel güzel kıyafetler giyiniyor, üstüne üstelik saçını, başını, her şeyini yapıyor. Evin girişinde sizin ceketinizi alıyor. Ama siz eve girdiğiniz zaman bütün bunları görmüyorsunuz. Bütün bunları görmeyerek ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? O kişinin kafasına bir silah dayıyorsunuz ve bir kurşun sıkıyorsunuz. Farkında değilsiniz ama o kişiyi o gün belki günde birkaç defa, çünkü beklenti içinde sizden, birkaç defa öldürmüş oluyorsunuz. O yüzden bazen silaha gerek kalmıyor. Bazen kurşuna gerek kalmıyor. Bazen o beklentinin karşılıksız kalması da ne yapıyor? Kişiyi öldürüyor. Bu sadece evde de değil. Toplumun belki her alanında, yakın bir arkadaşınızla ya da iş yerinde görmediğiniz her kişi nedir biliyor musunuz? Sizin tarafınızdan ölüme maruz kalan kişidir. O yüzden unutulmamalı ki görülmemek bir ölme biçimiyken görmemek de bir öldürme biçimidir.